Evet Yeliz merhaba. Ne yapıyoruz bu pazar?
Merhaba. Bu pazar Cunda'da.
Ana çok ruhun geçmiş.
Aman ne yapayım canım sabah sabah.
Bir enerjik ol. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha hadi. Evet Yeliz, ne yapıyoruz?
<laughs> Cunda'da bu pazar 12 kilometre yürüyoruz. <laughs> Evet.
Bu kadar mıdır ya? Çok enerjiksin. İçin geçmiş, yaşlanmışsın.
Evet, yaşlandım. Ben artık anayım.
Neredeyiz şu anda? Cunda Adası'ndayız.
Patlıça'dayız.
Bakın Patlıça'ya gidiyoruz. Karşısı Patlıça. Patlıça koyu. Bakın Cunda Adası'ndayız. Şu an deniz kenarında durduk. Bugün 12 kilometrelik bir yürüyüşe başlayacağız birazdan. Değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Var mı söyleyeceğim bir şey?
Yok.
Hadi.
Güzel bir yürüyüş olmasını istiyorum.
Hadi el salla o zaman. Yeliz, yürüyüş başladı.
Ben
Bak arkanda ne güzel bir manastır var adada, görüyor musun? Cunda Adası'nda böyle irili ufaklı adalar var.
evet.
O adalardan biri işte. Bakın burada bir manastır var. Bakın.
Ay, yeşilin maviyle buluştuğu, renk cümbüşünün göründüğü bir yer.
Heh. <laughs> Sanatsal konuşacağım diye, edebi konuşacağım diye.
Niye canım, duygularım yani. Bak yeşille birleşiyor mavi, ne kadar güzel.
Evet evet. Güzel yalnız. Hava böyle çok sıcak değil şu anda, değil mi? Biraz
Yo, sıcak bastırdı bence.
böyle kabak yürüyoruz ama bakın şimdi karşı köye, karşıda bir Patlıça koyu var. Şu evlerin olduğu yer. Oraya gideceğiz. Evet, şu anda yürüyüşümüzün 3. kilometresindeyiz. Neredeyiz? Patlıça koyundayız. Bakın şurası birinci köy aynı zamanda. Eski bir Rum köyü Patlıça. Biz buradan şimdi adanın diğer tarafına gideceğiz. Şuradan dağların arasından Maden Adası'na geçeceğiz. Maden Adası'na Cunda Adası'ndan yürüyerek geçilen tek boğaz aslında Türkiye'deki. Yürüyerek karşı tarafa geçebiliyorsunuz. Orayı da alacağız. Daha önce zaten bununla ilgili bir video çekmiştik. Değil mi Yeliz? Şimdi sen anlat.
Ben ne anlatayım? Ben şunu anlatayım. Hani diyorlar ya Balıkesir bomboş bir şehir.
Ha.
İşte canımız çok sıkılıyor.
Hı.
Hiçbir şey yok burada.
Evet.
Diyenler birazcık memleketimizi böyle tanısınlar.
Heh.
Bu videoda iyi izleyip görsünler adalarımızı, koylarımızı.
Abone olsunlar.
Şehrin <laughs> abone ol.
Abonemiz artmıyor hayatım hiç ya.
Boş ver aboneyi.
Ama olsun, artsın.
Tamam, abonemiz de artsın.
<laughs>
Kafe köşelerinde oturmasınlar.
Heh.
Binsinler o lüks arabalarına, koy koy gezsinler.
Evet. Gene öğretmen mesajını verdin.
Ama içine de etmesinler tabii.
Tamam.
Çöplerini bırakarak.
O zaman kapıyorum.
Heyecanlandın mı Onur Ayan?
Şimdi yürüyüşümüzün 6. kilometresindeyiz. Maden Adası'na geldik. Daha önce de zaten videolarımızda Maden Adası ile ilgili bir video yapmıştık. Burada yüzme molası veriyoruz. Bakın böyle ekip arkadaşları yüzüyorlar. Karşıya geçiyorlar. Buradan böyle yürüyerek karşıya geçilebiliyor.
Eski.
Biz yüzmüyoruz. Üşendik giyinmeye. Burada duruyoruz. Burada bir saat falan mola vereceğiz. Sonra yürüyüşe devam edeceğiz. Burası bugünkü rotamızın tam orta noktası. 6. kilometre. Evet Yeliz'ciğim, yürüyüşümüzün 9. kilometresindeyiz. Dönüşteyiz.
Evet.
Nasıl geçiyor?
Güzel, keyifli. Bu kadarcık mı diyeceksin?
Nasıl mesela Ova Bayındır'a göre?
Ay, o Bayındır bir benim için hüsrandı. Burası keyifli tabii ki ya. Bak hem rüzgarda yürüyorsun, terlemiyorsun, hem deniz kokusu.
Evet, esiyor rüzgar yavaş yavaş. Şimdi yürüyüşün sonunda mangal var.
Mangalı düşünmüyorum.
Köftelerimiz hazır. Of. Mangalda cızbız yapacağız.
Senin aklın orada.
Tabii orada canım. Süper bakın. Yürümeye devam. Bir tarafımız deniz. Bir tarafımız böyle bozkır arazi. Haydi bakalım, finalde görüşürüz.
Bir de 11 yaşında mı? 12 mi?
Oho, kayıttayım ben.
Aman ne bileyim ya.
11.
11-11.
Tamam.
Evet, finale geldik.
Tamam. İda Dağcılığın 11 yaşını kutluyoruz şu anda.
<laughs> Kaç kilometre yürüdük?
Mangal keyfi yapıyoruz. 10 kilometre değil mi?
12.
12 kilometrelik yürüyüşümüzün ardından yaktığımız tüm kalorileri <laughs> fazlasıyla alıyoruz.
Alacağız şimdi. Bakın millet böyle yemek yiyor. Oh bak şurada fıstık gibi yemekler var. Oh mezeler falan. Burada mangal. Deniz kenarı mangal. Yürüyüş sonrası mangal keyfi.
Bas bas.
Ha? Videodayım, videodayım. Evet. O zaman hadi bir dahaki etkinlikte görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Evet Yeliz'ciğim, maskeni çıkartmıyor musun?
Hayır.
Maskeli mi yürüyorsun?
Maskesiz dolaşmak.
Neredeyiz şu anda?
Cunda'nın sokaklarında dolaşıyoruz.
Evet bakın Cunda'nın dar sokaklarında şu an etkinlik sonrası burada bir tarihi değirmen var. Kilise var. Ona bakmak için işte bu Cunda'nın sokaklarında böyle dolaşıyoruz. Daracık sokaklarında. Bakın şu zaten kilise tarihi. Bakın böyle şimdi gidiyoruz. Burada böyle Rum evleri var. Dar dar. Bakın bu kilise tarihi. Cunda. Şu Cunda'nın sokakları. Bakın öyle daracık daracık. Bakalım geziyoruz şimdi, birazdan değirmende görüşürüz. Cunda'daki kiliselerden biri daha bu harabe şeklinde. Biz zaten Cunda gezimizde size ayrıca buraları anlatacağız ama şimdi hazır gelmişken burada da böyle bir gösterelim. Burası da harabe. Bir kiliseymiş eskiden. Evet, Cunda sokaklarını gezmeye devam ediyoruz. Ne güzel ev ya. Bak, çiçek ne güzel açmış değil mi? Bu da Cunda'daki diğer bir kilise. İşte burası Rahmi Koç Müzesi. Tarihi değirmendi. Burası son durağımız. Burada çay içeceğiz. Manzaraya bakacağız. Ondan sonra Balıkesir'e döneceğiz. Rahmi Koç Müzesi'nden, Cunda'nın tepesinden bakıyoruz böyle manzaraya.
Evet.
Evet. Maskeli balo var dediler. <laughs> Geldik. <laughs> Maskemizi takıp.
Nereye?
Cunda Değirmen.
Rahmi Koç Müzesi hayatım burası.
Tamam biliyorum canım, işte anlatıyorum sana.
Şu bak orada bir tane tarihi değirmen var şurada.
Evet. Şurada kilise var.
Bu. Onun ikincisi de burası. İşte böyle bakın. Şöyle. Burası Rahmi Koç Müzesi aynı zamanda.
Evet.
Heh. Evet. Konuşsana. Konuşmayacağım mı? Sadece manzarayı mı göstereceğiz?
Evet, manzaraya bakalım.
Tamam.